Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Kan Çiçekleri videosuyla sizlerleyiz. Baran ve Dilan'dan gelen kareleri videomuzda sizler için paylaşıyoruz. Günlük diziler sırasında olan Kanal 7'de yayınlanan Karamel Yapım imzalı Kan Çiçekleri dizisinden gelen Baran ve Dilan'a özel kareler sizler için arkadaşlar. Kan davası için, kan davasını yatırtmak için evlenen çiftten gelen bu güzel kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Bakalım Baran'la Dilan'ın aşkı kan davasını sonlandırabilecek mi? İzleyenleri artık aşk sahnelerini görmek istiyor. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.